Merhaba arkadaşlar. Ben Duduşun Orguleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yelekte unutulan ilik nasıl açılır onu göstereceğim. Ben daha önce bir yelek yapmıştım böyle. İliklerini unutmuştum. Daha sonra yeleği hepsini sökmüştüm. Bir arkadaşım bana başka bir şey önerdi. Neden söktün dedi. Ben de ilikleri unuttum dedi. Yok dedi, onun kolay çaresi var dedi ve söktüğüme pişman olmuştum. Kalktım yeleği baştan örmüştüm o zaman. Şimdi ben bu iliği bilerek açmadım arkadaşlar. Sizlere iliği nasıl açıp düğmeyi dikeceğinizi göstereceğim. Sizler de öyle bir hata yaparsanız sakın yeleğinizi sökmeyin. Bunun çok kolay bir yolu var. Ben şimdi size bunu buradan göstereceğim. Bize bildiğiniz gibi bir düğme, bir tane dikiş iğnesi, bir tane de şöyle 5 numara bir şiş veya 6 numara, 7 numara kullandığınız ne kadar kalın olursa bence o kadar iyi olur. Bir şiş lazım bize. Evet. Şimdi ben size burada göstereyim. Yeleğimin düğmelerin hepsini diktim. Görüldüğü üzere. Şöyle şurada işaretlediğim aralarında 14 diş haroşa bıraktığım bir ilik yeri açmadım. Bunu size buradan göstereceğim. İsterseniz önce düğmemizi dikelim. Ondan sonra iliğimizi açalım. Şöyle buradan işaretleyerek şöyle bakıyoruz arkadaşlar. İliğimiz nereye geliyor? Bu tarafa geliyormuş. Tamam. İliğimiz bu tarafa geliyor. Şöyle buradan bir işaret koyalım. Ve düğmemizi buradan güzelce bir dikelim arkadaşlar. Sizler de eğer unutursanız sakın sökmeyin. Benim gibi galeyana gelmeyin. Ben sökmüştüm ve çok üzülmüştüm. O yeleği kakıp tekrar baştan örmüştüm. Ama bunun kolayı da var. Ben şimdi sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Önce bir düğmemizi güzel bir dikelim. Sıkıştıralım. Bu arada düğme dikmeyi de bilmeyen arkadaşlara göstermiş olalım arkadaşlar. Evet, düğmemizi çok güzel sıkıştıralım ki yerinden oynamasın. Evet, düğmemizi diktik. Alttan da bunu sıkıştıralım.
Evet. Bunu daha sonra koparırız. Şimdi ilik bölümümüze geldik arkadaşlar. Bunu buradan güzel bir çıkaralım. Evet, şişimizi elimize alıyoruz. Ve şunun ortasından şöyle şişimi girdiriyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık. Evet, burada bakıyoruz bir ilik yerimiz açıldı arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi gördünüz. Evet. Şimdi bu düğmemizi ilik yerinden geçiriyoruz. Evet, bakın arkadaşlar. Düğmemiz geçti. Ve yeleğimiz böylece düğmelerini diktik. Yeleğimiz de bitti. Evet, bu arada yeleğimizin modeli de çok güzel arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere ufak bir püf noktası gösterdim. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Zil butonuna basarak bildirimleri açarsanız her attığım videodan haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize.